Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine baronu bekliyoruz. Akşam eve girmeden baronu beklerken temizlik yapıyorum. Temizlik bitiyor. İşte tabaklarını falan topluyorum hayvanların. Ondan sonra baronu bekliyoruz tabii. Baron aslında e, daha erken geliyordu ama şimdi biraz gecikmeye başladı. Akşam ezanı okunuyor. Ezana hasret kalan abonelerimize ezanı dinletelim. Gel buraya, gel. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Hadi gel bana. Buraya gel. Buraya gel çabuk. Baron. Hemen başladı ya. Hemen başladı ya. Tam video çekmeye başladık arkadaşlar. Baron geldi. Bu demek değildir ki videoyu bitireceğiz. Baron geldi ama tabii oradan şimdi sıkıntı var. Al Capone oradan bakıyor barona. Bella sığırı öbür tarafta. Şimdi oradan baron geçerken Bella atlayacak ona. O da kapacak Bella'yı. Al Capone da hamle yapabilir. Ben baronu yukarı çıkartayım, oradan aşağı indireyim bari. En iyisi o. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oradan aşağı in. Oradan aşağı in. Oradan. Hadi baron. Yürü oradan. Oradan. Buradan gelmez. Hadi oğlum oradan. Oradan oğlum. Hadi oğlum. Gel oğlum bakayım. Hadi oğlum. Bu baronun e, motor sesi var böyle. Hareket halindeyken hırr mırr yapar. O onun motor sesidir. Evet arkadaşlar şimdi Baron e, önceden daha kısa yani zaman içinde gidip geliyordu. on beş yirmi dakika, yarım saat. Şimdi e, daha uzun sürüyor. Ben buraları temizliyorum. Akşam temizliği. Yemeklerinden sonra e, tabaklarını topluyorum. Yiyenleri, yemeyenleri sabah alıyoruz. E, tekrardan o hani işiyorlar mişiyorlar. Onları da temizliyoruz, böyle yıkıyoruz. Ondan sonra Baron'u bekliyorum. Baron geldikten sonra eve giriyorum. Zaten akşam ezanına ayarlıyorum onu. Ama Baron bu aralar biraz daha uzun gezmeler yapıyor. Reyna. Reyna yarın e, biraz daha erken seni çıkaracağım. Tamam mı Reyna? Reyna'yı bugün çıkarmadım yine arkadaşlar. Çünkü Reyna e, yani ayağı iyileşti ama yani böyle gün aşırı değil, e, her gün değil, bugün çıkarmıyorum, yarın çıkarıyorum. Öyle yapıyorum, yavaş yavaş yapsın. Çünkü şu anda yürüyüşü e, bakın iyi. Şöyle ayağını bir kaldırıp göstereceğim size. Gel Reyna buraya. Dur, dur Baron, sen dur Baron. Sen dur. Reyna buraya gel, Reyna buraya gel. Reyna buraya gel, Reyna buraya gel. Aa! Baron hayır. Baron hayır. Psikopat ya. Reyna, Reyna, Reyna gel buraya, Reyna buraya gel. Reyna. Lan susun. Reyna bak. Aa bak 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 bak. Çabuk çabuk. Bak hadi hadi. Reyna yapma böyle. Baron, Baron psikopatlaşmaya başladı. Baron. Hayır, hayır. Salak. Oğlum be, bana dalmayın ha. Bana dalmayın bak var ya. Bir tekme vurursa uzatırım seni ha. Sığır ya. <laughs> Çıkarın bakayım. <laughs> Baron. Mal mısın lan? Evet arkadaşlar, kameraman korktuğu için o yüzden dışarı çıkmak zorunda kaldık. Ben normalde Baron'un bu motor sesini biliyorum. Bu şimdi oynarken böyle fırlayarak oynuyor. Bu yanlış anlaşılıyor. Halbuki bu Baron'un e, yürürken motor sesi, ara gaz veriyor. Yani yoksa bir araba geliyor herhalde. Reyna. Reyna'nın yani yürü, yürür iyi arkadaşlar, merak etmeyin. Buna bak da ya. Ne oldu lan? Ne diyorsun?
Evet, hava karardı artık, tamam. Şu an köpeklerimizin hepsi kapalı alanda. Ee, şeyi de koydum zaten. Ee, Lady'yi de Korsan'ı da ahıra koydum. Çünkü e, biliyorsunuz hava akşamleyin esiyor. Bir de onları yıkadık zaten. Bella gel kızım, sen bir dolaş hadi gel. Sen bir dolaş. Tuvaleti gelmiş Bella'nın. Tuvaletini gel. Sen konuşma sığır. Sen konuşma. Sus! Temizlik böyle arkadaşlar, yani hayvan çözülmeyi bekliyor. Bella'yı şimdi ben normalde çözdüm ama yemekten sonra normalde hemen tuvaletini yapmıyordu. Şimdi tuvaletini yaptı. Bella. Al Capone'u da salayım, o da bir dolaşsın. O da bakalım yemeğini yemiş mi? Al Capone bir anda bitirmiyor yemeği arkadaşlar. Capone. Hadi oğlum. Küçük başım benim. Geç bak. Hadi, hadi, hadi git. Hadi git. Hadi. Hadi.
Bak bayağı koşmaya başladı ha, hızlandı yani. Bakalım. Evet, yemeğini yarısını yemiş, yarısını bırakmış. Al Capone e, ton balıklı. Bir gün ton balıklı mamayı bir günde şey veriyoruz arkadaşlar. E, konserveli. Zaten kuru mamayı kabul etmiyorlar. Sadece kuru kuru mama hiç kimse kabul etmiyor. Bir narkoz diyor ki ne bir şey ver de ne verirsen. Evet, gökyüzü çok şahane bir görüntü oldu ya. Harbiden bordo mavi oldu ya. Sokak lambaları yanınca gün batmadan böyle bir görüntü oluyor. Sokak lambaları gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Bazı arkadaşlar e, Pablo Lady Korsan'ı görmeyince, Escobar'ı görmeyince tabi sitem ediyorlar. Niye göstermiyorsun? Göstereceğiz arkadaşlar. E, her şeyin bir zamanı var. Yalnız e, hayvanların burada mutlu olduğunu bilmek şu an için e, bununla idare edin. Hayvanlar burada mutlu. E, biz de mutluyuz. Allah'a şükürler olsun. Emeklerimizin karşılığını aldık. Gel bakayım. Bella gel. Gel Bella gel. Gel bakayım. Gel kızım. Gel Momol'um gel bakayım. Momol'umla beraber mutluyuz şu anda. Momol. Tamam Momol. Ha, gel. Öbür sırada geldi. Gel buraya. Gel buraya. Al Capone gel bak. Al Capone buraya gel. Gel buraya. Al Capone e, yine boy attı herhalde arkadaşlar. Al Capone'u teraziye kantara çıkar, çıkarabilirsek bakalım kaç kilo olduğunu bakacağız. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel gel gel. Ne biçim soluyorsun lan Bella? Soluyor ya. Hı?
Hadi Al Capone. Al Capone. Hadi Al Capone. Hadi Al Capone. Hadi Al Capone. Evet, iyi gidiyor Bella. Bella da aynı onun gibi. Aferin Al Capone. Ne oldu? He? Ne oldu? Eskiden hep bunu uzatıyordun hani. Şimdi ne oldu? Aferin Al Capone'a. Hadi Bella gel buraya, Bella gel. <laughs> Ne oldu Bella, artık kaçmak istiyorsun lan? He? He? Aferin oğlum, hadi Al Capone. Al Capone döv onu Al Capone. O seni hep yere yatırıyordu. Al Capone'a bir koyuyordu, Al Capone takla atıyordu. Ben size demiştim ki o zaman Al Capone bunu yatırıp kaldıracağı zamanlar gelecek. Evet, şu an o zamanlardayız. Sus be ya, sus ya. Bella, yani bunlar çocuk, sürekli çocuk olması lazım havlamaması için. Yürüyüşü çok güzel ya. Yani adımlarını bakın nasıl atıyor. Eskiden öyle değil. Eskiden lako gibiydi arkadaşlar. Tam bir lakoydu. Şimdi harbiden manken gibi yürüyor ya. Al Capone. <laughs> Bella diyor bak başlayacağım ha. Başlayacağım diyor, başlayacağım gel. Sus. Bezmedim. Bezmedin havlamaktan. Neyse. Arkadaşlar ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Renk kapanıyor. Yavaş yavaş kararıyor renk.